Zazasıyla, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Boşnağıyla, Arnavuduyla, aklınıza ne gelirse, Arabıyla biriz, iriyiz, diriyiz, beraberiz, kardeşiz, hep birlikte Türkiye'yiz dedik. Tek millet. İki, tek bayrak dedik. Kardeşlerim, bayrağımızın rengi, ben sizlerle gurur duyuyorum. Bayrağımızın rengi şehidimizin kanıdır. Hilalimiz bağımsızlığımızın ifadesidir. Yıldız şehitlerimizin sembolüdür, simgesidir. Ya çıkmış bu konuda da bizimle yarışıyor. Geçenlerde diyor ki Edirne'de Kırkpınar güreşlerinde bayrak geçerken AK Partili bakanlar ayağa kalkmadı diyor. Ya Kılıçdaroğlu be, dürüst ol, dürüst. Sen ne zaman dürüst olacaksın? Sen ne zaman bu takiyeyi, yalanı bırakacaksın ya? Ya sen değil misin geçen seçimlerde Hakkari'de bir tane Türk bayrağı dalgalandıramadın ya? Bir tane Türk bayrağı dalgalandıramadın. C H P'nin bayraklarıyla orada miting yaptın ya. Utanmıyor musun ya? Niye orada bir tane Türk bayrağı yoktu ya? Şu meydanı görüyor musun? Şu meydanı görüyor musun? Bak bak bak. AK Parti'nin bayraklarıyla Türk bayrağı nasıl bir arada kenetlenmiş bak. Biz böyle çıktık bu yola. Daha kızım benim yavrum ilkokula giderken ilkokulda şiir okuma yarışması düzenlendi. Bana dedi ki ya baba ben hangi şiiri okuyayım? Ben de o zaman kızıma şunu söyledim. Kızım dedim, Arif Nihat Asya'nın bayrak şiiri var. Sen onu oku dedim. Ve kızım ilkokulda o bayrak şiirini okuyarak o zaman birinci oldu. Ya biz bayrak sevgisini, bayrak aşkını yavrularımıza ta kendilerini anladıkları anda öğrettik Kılıçdaroğlu. Sen kiminle yola çıktığının farkında mısın ya? Sen bu konuda bizimle yarış edemezsin.
Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Onun için Mithat Cemal Kuntay ne diyor? Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Ama şimdi baktım ki Kılıçdaroğlu da bu şiir okumaya başladı. Öğrendi öğrendi. Rabia'yı da öğrendi. Bu işareti de yapıyor. Ha işini farklı dolduruyor, ayrı mesele. Ama şunu dahi öğrenmesi çok önemli. Çok önemli çünkü şu işaret, şu işaret çok farklı bir işaret. Tek millet, tek bayrak, arkadan ne geliyor? Tek vatan geliyor. yedi yüz seksen bin kilometre kareyle tek vatan. Yani batıda ne varsa doğuda, güneydoğuda da o olacak.